Elif ve Yeliz Kılıç kardeşler işte ekranlarda 16 Ekim'de İstanbul Kağıthane'de kaldırımda yürürken Fırat Soylu tarafından önce sözlü tacize uğradılar. Sonra da acımasızca darp edildiler sayın seyirciler. 2 aydır da adaletin tecelli etmesini bekliyorlardı ancak saldırganın 2 ay içinde serbest kalması onları hem şaşırttı hem de endişelendirdi tabii.
Arabada gaz pedal, oltayı attım, yakaladı like kefal. Sana kötü gelen bana baba renk katar. Bak.
Ablamla beraber taksi bekliyorduk. Taksi beklerken araç durdu, laf attı, gitmesini söyledik. Aracından indi, darp etti, bastı gitti daha sonrasında.
Saldırgan iki kız kardeşi de öldüresiye dövdü. 2 ay hapiste kaldıktan sonra tahliye oldu.
Bir sivil aracın önünü kesip kardeşimi kurtarın diye ağlayıp beraber işte acile gidiyoruz.
16 Ekim'de Kağıthane'de kabusu yaşayan Elif ve Yeliz Kılıç kardeşler yedikleri dayağın ardından uzun bir tedavi sürecinden geçti.
20 dikiş atıldı. Üst dudağım yanağımdan kopmuş vaziyetteydi.
Hem de kollarımda hala izleri duruyor. Yerlerde sürüklendim, düştüm.
Benim tırnaklarım koptu. Terapi gördüm.
Öldü.
Saldırıdan sonra iki kız kardeşin psikolojileri de bozuldu. İkisi de her an saldırıya uğramaktan korktukları için dışarıya çıkamaz hale geldi. İddia o ki bu yüzden işlerini bile kaybettiler.
Arabada gaz pedal, oltayı attım, yakaladı like kefal. Sana kötü gelen bana baba renk katar.
Maddi manevi büyük bir zarar ve çöküşteyiz. Adalet istiyoruz.
Hazırlanan iddianamede şüpheli Fırat Soylu hakkında basit yaralama suçundan 1 yıldan 2 yıla kadar hapis cezası istendi.
Yardıma gelenler telefonumu gasp etti. Yardım edenler de araca binip uzaklaşıyorlar. İçeriye girdi. İlk duruşmada maalesef serbest bırakıldı. Yardıma gelen kişiler de mahkeme sürecinde tanıklık ettiler. Yalancı şahitlik yaptılar.
Arkadaşlarmış zaten.
Kız kardeşler mahkemede yardımına koşanların aleyhinde şahitlik yapmasıyla yıkıldı.
Davaya kadar hapiste kaldı. Tutuksuz yargılanacakmış.
Yargılanacak. Şu an kendisi dışarıda rahat rahat gezebiliyor.
Şu an kendisi dışarıda. Aynen.
Daha mahkemenin verdiği kararın şokunu atlatamadan iddiaya göre Soylu'nun ailesinin saldırısına maruz kaldılar.
Mahkemeden sonra ailesi anneme saldırdı. Elden ayaktan düşmüş olmam, aciz bir durumda olmam gerekiyordu ki adalet yerini bulsun. Ben insanlara dudağımın yarıldığını kanıtlamak zorunda kalıyorum. İz kalmadığı düşünülüyor.
Affettim.